Oradan tıklayarak bize nasıl destek olabileceğinize yönelik yolları öğrenebilirsiniz. Yani hep yanımızdasınız biliyoruz ama daha da fazla dayanışmak, daha da yan yana durmak zorundayız artık. Kapanmamıza sadece on bir dakika kaldı. Bu on bir dakika bizim son sözlerimizi en azından beş günlük süre için son sözlerimizi söyleyeceğimiz e, zamanlama ve birazdan da arkadaşlarımızı içeriye alacağız. Hep birlikte onların da sözlerini dinleyeceğiz. Süleyman Bey, siz bir şey diyordunuz. Buyurun.
Yok yani e, bizi siyaha düşürenler utansın.
Değil mi?
Onlar utansın.
Onlar adına utanıyorum ben zaten.
Evet, onlar utansınlar yani.
Hadi bakalım arkadaşlarımız gelsin artık içeri. Birlikte bir e, biraz daha konuşup biraz daha onların duygularını, düşüncelerini kısa kısa alıp.
Evet, şimdi gele bu, bu saatte tabii gelebilen, gelemeyen, hani biraz İstanbul'un ve hayatın kendi şartları var.
Tabii, tabii.
Dolayısıyla burada olamayan arkadaşlarımız var. Bugün yayına bağlanamayan, mesajlarını paylaşamadıklarımız var belki ama çok geniş bir destek aldık. Tüm emekçileri, Tele bir'in tüm emekçilerinin e, izleyicilerimize verdiği bu destek için teşekkür ediyoruz ve hep beraber
Arkadaşlar buyurun.
Buyurun.
veda edeceğiz. Herkes, herkesi şöyle, şöyle alacağız. Hep beraber kalkalım.
Buyurun, buyurun.
Biz e, geri sayım
Böyle geri sayım gibi oldu.
Ankara da geliyor şimdi.
öyle olacak vallahi biraz.
İşte Ankara'mız da hazır arkamızda.
Ankara, Ankara'yı da biraz nasıl açarız bilmiyorum. Evet, Ankara stüdyomuz da orada.
Buyurun hanımları öne alalım.
Evet, Ankara'yı daha görüyoruz.
Evet.
Evet, Ankara'yı da görüyoruz.
Biraz yerine geçelim.
Evet, evet. Ho, Onnik hoş geldin. Hepiniz hoş geldiniz. Peki hanımlardan şöyle küçücük alalım mı?
Ne oldu, ekranımız bir gitti?
Şöyle bir ne diyeceksin Berrak'cığım?
Ee, böyle bir günde böyle bir yayın yapmak zorunda bırakıldığı için bizlere gerçekten derin bir üzüntü yaşıyorum. Dikte edilen karanlığa inat, her zaman aydınlığı haykırmaya devam edeceğiz diyorum.
Ne kadar güzel. Melis.
Teşekkür ederim. Ben de böyle bir günde şu an bu açıklamayı yapmak zorunda kaldığım için çok üzgünüm. E, susturulmaya çalışıyoruz ama biz susmayacağız ve e, halkı doğru bilgilendirmeye devam edeceğiz. Çünkü bu bizim vatandaşlık görevimiz her şeyden önce.
Çok teşekkürler. Şöyle bir bakayım, önce söz vermediklerime Şükran. Sonra yana
Ben de çok uzatmak istemiyorum ama e, biz gazeteci olarak e, halka gerçeği anlatmaya devam edeceğiz. E, moralimiz bozuk değil, üzgünüz ama e, şöyle söyleyeyim, gücümüz yerinde ve bu karartmalar aslında bizi daha da güçlendiriyor, bunu söyleyebilirim.
Cansın.
Bir arada çok göğüslediğimiz gerçek gazeteciliğin izinde devam edeceğiz biz de.
Onnik'e verelim mikrofonu.
Efendim, biz de tabii biliyorsunuz siyaset değil ama sporu sert bir faulle maruz kaldık. Ama <laughs> maalesef gideceğimiz bir tahkim de yok. Kimseye yani çok zor bir durumdayız. Üzücü bir durum ama biz tabii ki e, mücadele ede ede e, bir yola geldik. Daha da budandıkça herhalde daha gür çıkıyoruz. Yani İnşallah bu son olur diyelim. Başka denecek bir şey var mı bilmiyorum ama sözün bittiği yerdeyiz artık yirmi birinci yüzyılda.
Ne yazık ki böyle şeylerle karşılaşıyoruz.
Maalesef, maalesef.
Ankara'da bir hareket görüyorum. Sanki Zeynel bile e, yaka mikrofonunu söktü ve e, arkadaşlarımıza, Ankara'daki birlikte beraber yol yürüdüğümüz arkadaşlarımıza o yaka mikrofonunu uzatacak da onların seslerini duyuracakmış gibi bir hareket yaptı bize.
Evet, Ankara'da verebilir sözü.
Zeynel?
Evet, evet, evet Evren Özalkuş hemen tanıtayım. Kübra rejide, Derya haber müdürümüz, Eray kurguda, Seda çoğu zaman görüyorsunuz ekranda. Uzun boylu olduğu için inan biraz arkada kaldı, nasıl gözüküyorum diye. Emek, Nilüfer ve İlkay e, rejideki ve tüm arkadaşlarım burada yok ama tabii bazıları burada kaldı. Ee, Ankara'daki arkadaşlarıma, şu anda kameranın arkasında İbrahim var. E, Güven Dinçmen ve e, Feyyaz Çanak biliyorsunuz Sinop'tan az önce yayın yaptılar. Bütün gün yayın vardı. Kim? Ha bir de Ayşe'miz var. Evet, yönetmenimiz, o da kulağıma sesleniyor ben de buradayım diye. E, şimdi tabii birkaç gün boyunca izleyicilerimizle birlikte olamayacağız ama Ankara'daki arkadaşlarımızın emeğine hepsine teşekkür ediyorum. Tabii ki İstanbul'daki arkadaşlarımla birlikte. İzleyicilerimizle bunun üzerinden beş gün sonra buluşacağız her nasıl, e, ne kadar. Biz enerjimizi daha fazla toplayacağız, daha fazla motive olacağız ve beş gün sonra da bir araya geleceğiz Evren Özalkuş. E, İstanbul'daki arkadaşlarımıza da teşekkür ediyoruz.
Biz de hepinize teşekkür ediyoruz. Hep birlikte bu yolu yürüyoruz. Hep birlikte devam ediyoruz. Etmeyi de sürdüreceğiz Murat Taylan. Mikrofon var ama sende.
Mikrofonum var, evet. Valla İzmir'de var, onu söyleyeyim.
Heh.
Tabii İzmir büromuz, yani teknik imkanlarımız hani izin verdiği ölçüde bugün Ankara ile beraber ortak bir yayın yapabildik. E, Tuncay Molla Veysoğlu İzmir'de temsilcimiz. Onun da e, hem e, mesajı var hem selam var oradaki tüm çalışma arkadaşlarımızla birlikte. Dolayısıyla bizim de kamera arkasında, rejide, bugün burada olamayan tüm e, arkadaşlarımız e, hep birlikte e, ya şu şu görüntü, şu görüntü e, şey dedim biraz önce arada. Böyle hani sizi faul, sert faul yapıyor, böyle sizi bacağınızı kır falan gibi oluyor ama öyle olmuyor. Tam tersine e, bir yoğun çalışmanın içerisinde e, kem rtük sayesinde şöyle bir duruyoruz ve bir anda hani hastaneye düşünce bir anda etrafınıza sevdikleriniz ziyarete gelir ya. Biz de Tele bir ailesi olarak böyle bir anda nasıl e, kucaklandık tüm toplum tarafından, e, yani toplumun hemen her kesimi tarafından sesleri olduğumuz işte çalışanlar, emekçiler bugün konuştular. E, gazeteci meslektaşlarımız, dostlarımız, sivil toplum kuruluşu temsilcileri, yani onların e, ses, onlara ses olduğumuz için onlar da bugün bizi yalnız bırakmadılar. Bu çok e, Gurur verici ve insanı gerçekten e, yeniden canlandıran, yeniden heyecanlandıran, yeniden güçlendiren bir tablo. Onu söyleyelim. Yani evet, e, üzüntülüyüz ama güçlüyüz ve ayaktayız.
Ama daha dinamik başlayacağız değil mi Süleyman Bey?
Mikrofonum açık herhalde benim de.
Evet evet açıktır.
Ee, benim kapanırken söyleyeceğim e, çok fazla bir şey yok. Gerçekten çok üzgünüz ama e, gazetecilik motifi, motivasyonumuzu belki daha kamçılayan bir e, karartma kararı bu.
Motivasyon.
E, biz yine gerçekleri herkes her zaman olduğu gibi beş gün sonra yine aktarmaya devam edeceğiz. İzleyicilerimizin ve kamuoyunun desteği çok önemli. Kamuoyu gerçek bilgilere nerelerden ulaşabileceklerini biliyorlar. E, zaten izleme oranları da bunlara baktığımızda kamuoyunun haberleri nereden aldığını e, görüyoruz.
Evet.
Çünkü gerçekleri gizlemeden yayınlayabilen bir e, kanalız. Tele bir'de olmaktan, e, Tele bir'de çalışmaktan da son derece gururluyuz hepimiz.
Çok teşekkürler. Zafer abiye bir mikrofonu uzatayım ben.
Şimdi daha önceki yayınlardan birinde de söylemiştim. Şimdi ekran dört dakika yirmi altı saniye sonra kapanacak. Karar.
Bir dakikasını kullanmayacağım.
Bir dakikayı eksik kullanıyoruz. O yüzden çabuk toparla, Namık Koçak'a da vermek istiyorum mikrofonu.
Evet. Evet. Kararacak ama bu karanlık bir şeyin daha ifadesi. Karanlıkla ilgili en sevdiğim sözlerden biridir. Karanlığın en yoğun ve en kesif olduğu an, şafağın sökmeye en yakın olduğu andır.
Doğru.
O yüzden de umutluyuz.
Doğru.
Şimdi tabii demokrasimiz açısından ve basın özgürlüğü açısından baktığımız zaman e, utanç verici bir durum. E, şu ekranın kararması, ama bu bizim utancımız değil. Bu bizim utancımız değil. Bu kararı alanların utancı ve Türkiye'yi, Türk basın özgürlüğünü, Türkiye'de basın özgürlüğünü yüz artık elli dokuza kadar da gittik. yüz elli dokuzuncu sıraya düşürenlerin ayıbı. Türkiye'de hukuk,
Evet, K J'lerimiz çekiliyor teker teker ekrandan. İşimizi garantiye aldık.
evet,
Herhangi bir kazaya veya yanlış anlamaya e, kalmamak, şey, kalmamak için.
O zaman bize söyleyecekler değil mi sen gitmeden önce?
evet, evet. Musa sen devam et.
Ah, bitti.
Evet, yani bu bir son değil elbette. Ee, bir dört beş günlük bir e, ara vermiş olacağız. Ee, izleyicilerimiz Türkiye'nin e, gerçekten en e, aydın e, izleyicileri. E, bunu rahatlıkla e, söyleyebiliyoruz. Dolayısıyla bu e, bize bir darbe değil aslında. Gerçekten de çok daha güçlü bir şekilde, çok daha kararlı bir şekilde e, döneceğiz. Beş gün sonra e, birlikte olacağız ve yayınlarımıza yine gümbür gümbür devam edeceğiz.
Namık, bitirmiş miydin sen sözünü?
Bitirmiştim.
Ha.
Ee, şöyle hani herkese söz hakkı olsun. Ee, süreyi ben fazla ha süreyi fazla kullanmayayım dedim.
Tamam, ben hani anlayamadım o arada.
Ee, eşit kullanalım süreyi diye Musa'ya sözü verdim.
O zaman Gökhan'a verelim mikrofonu.
Gökhan'ım.
Ee, süreç zorlu ama bunu yaşayan bu tarafta olmak çok güzel.
otuz saniye. Ya da bir dakika.
E, direnmek güzel, yol güzel. Umuyorum Türkiye ile birlikte e, Tele bir de kazanacak, Türkiye de kazanacak sonunda.
Sinem?
Bu da geçer yahu demek istiyorum.
<laughs> Evet, geçiyoruz. Şimdi tekrar bir alalım kısa kısa birer cümle.
On kaç saniye var?
Sizlerin söylemek istediğini kaç saniyeniz var?
Kaç bir saniye göremiyoruz ama biz bir saniye.
Bir dakikamız var.
Evet.
Ha, yukarıda görünüyor açık.
Tam tamına bir dakikamız var peki.
Bir dakikamız.
O zaman ne yapıyoruz? O zaman evet beş gün sonra yeniden görüşmek üzere diyeceğiz.
Yeniden görüşmek üzere diyeceğiz.
Bize son sayacak Hasan. Bu arada rejide arkadaşlarımız var. Ben niye mikrofonu tutuyorum acaba? Ee, bu arada rejide arkadaşlarımız var. Burada ekrana hiç yansımayan, bize yardımcı olan, suyumuzu çayımızı getiren, temizliğimize yardımcı olan ablalarımız var. Sürücü, sürücü arkadaşlarımız, abla, e, abilerimiz var. Evet Zeynel hemen bir şey söyleyecek, dinleyelim.
Bir şey, son bir şey söyleyeceğim. Ebu Bekir Şahin rtük Başkanı biraz önce bir mesaj yayınladı. İşte yargısız infaz yapmaya çalışılıyor sosyal medyada deniyor ve bazı maddeleri hatırlatıyor ve beş gün geçici yayın durdurma müeyyidesi uygulanmıştır diyor. Bir iki dakika önce gelen bir mesaj.
Son yirmi saniye.
Sonuçta her zaman olduğu gibi anayasa, kanun ve ilgili yönetmeliklerden aldığı güçle görevini yapmaya devam edecektir diyor. Ve Ebu Bekir Şahin'in mesajıyla kapanıldı.
Dur biz bir ama arkadaşlar, ha hiçbir sorun yok.
Ebu Bekir Şahin'in mesajıyla da isterseniz <laughs>
Hiçbir sorun yok, bir
Kapatıyoruz.
bitirelim yayını.
veda edelim.
on saniye.
Son saniyeyi de haberde kapattık.